6. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa 117 Cevapları. Tutku Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Tutku Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 117. Hangi sahabilerin adlarını biliyorsunuz? Söyleyiniz. Cevap: Hazreti Ali, Hazreti Osman, Zeyd B. Harise, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Abdurrahman B. AVF, Zübir B. Avvam, Talha B. Ubeydullah V. B. 6. Sınıf Tutku Yayıncılık Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa 117 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.